Keman virtüözü Canan Anderson ve Gencer Savaş Orkestrası'nın müzik şovuyla damgasını vurduğu gecede Demet Akalın popüler şarkılarıyla izleyenlere keyifli anlar yaşattı.
Hak etmediğin anlamına gelmez. Ben etmiyorsam o küfürü. Çekilsin aradan ateşi olmayan, unutmak üzereyiz o yüzünü. İki yüzü vardı, bir kalbi yoktu. Kırıklarımı saydım, hepsi oydu. Arkamdan atıp tutup konuşup söylenme. Ben de durum şöyle, ses kes dinle.
Sayın Nafiye Bahur geliyor. Alkışlarla geliyor. İnşallah isminizi yanlış söylememişimdir. Merhabalar efendim. Tebrik ediyoruz.
Hoş geldiniz, tebrikler.
Mikrofonu uzatsak size acaba kabul eder misiniz?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun. Öncelikle gecede emeği geçen ve bu ödüle layık gören bizi herkese çok teşekkür ederim.
Burcu Hanım takdim
Alkışlarla gidiyor efendim kendisine ve başarılarının devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.